Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Kızılbağ. Black Ops iki çekmeye devam ediyoruz sizinle.
The barge matches some M B's intel. What should be inside?
Şu an Woods'u kurtarmaya gidiyorduk en son ve devam ediyoruz buna.
Bring us alongside, Hudson!
Evet, vurulduk ve düşmek üzere. Atlamamızı istiyor, biz de atlarız tabii ki. Yine Call of Duty'ye özel sinematikler. İlla böyle bir aksiyon olacak.
Clear the decks!
Evet, ileride yükleyeceğimiz Far Cry videosunda göreceğiniz Far Cry oynadıktan sonra çekiyorum şu an bu videoyu ve grafikler ondan sonra rezalet geliyor Far Cry üçten sonra bunun grafikleri.
Clear!
Fakat yine de
Shit, we got gunboats right on our tail!
yapacak bir şey yok.
They ain't gonna let us go without a fight!
Aldık mı kendimizi tarıyoruz.
Keep fire on them! Don't let them get aboard! They're mounted M Gs on each side of the barge!
Burada aksesler varmış yine. Bunu tanıtmıştım size önceki bölümlerde.
Enemies on the lower deck!
Şimdi böyle bir karışıklıkta gittik kıyafet giydik. Bu nasıl bir oyun ya? Aman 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 aman. Öldük. Neyse, tam checkpoint'te öldük, o yüzden sizin için bir sıkıntı olmayacak. Burası biraz zor bir yer. Belli. Hudson neredesin Hudson? Hudson Hudson adamlar buraya kadar gelmiş. Hala bana emir veriyor oradan. Öldürdük onları da, dönelim. Yine yandan yüzlerce bot geliyor. Yani bu adam buraya gelmeyi nasıl başardı? Hatta arkamdan gelmişler. Lanet. Oyun bu arada Fruit Ninja'ya döndü.
Burada kimse yok. Dönelim yine. Bir şeyler oluyor gibi. Oo, gemiye girmişler bunlar. Bizim haberimiz yok.
That's the last of the gunboats.
Bitti dedi. Şimdi gidiyoruz.
Open up the container.
Woods'u olduğu yerden çıkarmaya çalışacağız. Nerede bu Hudson? Hudson! Yanlışlıkla bu lanet olası silahı aldım.
Give me a hand with this, Mason.
Bir de atar yapıyor. Daha iki saniye önce çağırdı. Neyse giriyoruz konteynere. Bakalım Woods burada mı?
God.
Ölüler.
Woods, are you in there, brother? Bodies are badly decomposed. These men have been dead for weeks.
Haftalardır ölü olduğuna benziyor diyorlar. Hudson dedi.
Woods. Frank?
Evet, bulduk Woods'u.
Frank! It's me. It's me, Mason. What did they do to him, Hudson?
Aldık arkamıza götürüyoruz. Buradan bu adamı nasıl götürebiliriz bu karışıklıkla onu da bilmiyoruz da. Helikopterimiz de patladı.
Shit! We got Hind right on us.
Aha da geldiler.
Get Woods to cover!
Evet, Woods'u ona bıraktık. Şimdi biz bu yani dünyayı kurtarıyoruz her zamanki gibi.
That arms crate is a gold mine. Grab the T G M.
Yani şu saçma Call of Duty olayları. Vurduk mu? Vurduk, evet.
Take it down. Blow it out of the sky, Mason.
Daha düşmedi ama. Evet, bu sefer patladı. Ya da patlamadı. üç tane mi ateş etmek lazım? Aa, mermi de kalmadı. Neyse ki. Oyunumuz Crysis çalıntısı. Tek bir ortama giderek tüm ammolarımızı doldurabiliyoruz. Allah Allah. Bu sefer olacak. Sıyırdı. Dedim ki sıyırmamış mı? Sıyırmış. Oldu. Bu sefer düştü işte.
Şu an fail yaşıyorum. Tam saçmaladım. Bozukam nerede benim? M G R P G'yi aldık yine. Bu sefer yapacağım işte, bu sefer. Olacağını söz veriyorum. Neyse, sözler tutmak zorunda değilim zaten. Yani ben oynamıyor muyum oyunu? Tamam, düş artık, düş artık. Atsın orada Woods nerede? Woods suyun altında diyor. Atlıyoruz hemen. Bir şey de o yapsa zaten olmayacak. İlla biz aldık Woods'u. S L. Evet, çok zor bir yüzme yeri yapmışlar. Yani bayağı uğraşmışlar yüzmek için. S'ye bastığımızda geri gidiyoruz. Bu kadar. Dümdüz bir o alan içinde.
We've probably attracted the attention of every M P L A foot soldier in the area. We need to move.
Alıyoruz Woods'u. Evet, <laughs> bu arada biraz komik değil mi sizce? Woods'un kafasını koymuşlar oraya ve taşıdığımızı söylüyorlar bize şu an.
Come on, Woods, I've got you. I got you, brother.
Muhteşem tekstür kalitesi. Gördüğünüz gibi. Aldık Woods'u yine. Bu da Woods'un kafasını yönetiyoruz. Oo, Woods'un kafası eğiliyor. Oo.
Village ahead. The antenna means they've got a radio.
Ne maharetli kafaymış.
We can call Savimbi for emergency extraction. Hold! Take cover behind that log.
Woods'u attık.
What the hell are Cubans doing here?
Kübalılar. Yine bakalım ne yapıyorlar.
They're just kids.
Sadece çocuklar diyor yine.
Volta ao seu lugar.
Düşmanlarımızsa kötü adamlar olacak.
Você, que maneira é essa de segurar seu fuzil?
Çocuklara eziyet ediyorlar.
Você se chama de soldado? Volta ao seu lugar. Continua chorando por sua mãe? Você quer ser criança ou quer ser homem?
Mexe-se! Procura a área toda por eles!
İyi görülmedik. Yine Woods'un kafasını yönetelim hemen. Evet. Karakter değişimleri hızlı.
Stay low. Keep your head down.
Encuéntrelos, están aquí por algún lado. Avisa cuando tu área esté despejada.
Don't move. Let them pass.
üç yüz altmış dereceli kafa.
Okay, on my lead, we run for the wooden hut.
Yani bunu düşünememişler mi yani?
Shit! They've spotted us, Mason!
Eles estão aqui! Encontrei eles!
Olmadı. Run dedi. Ayağa kalkınca gördüler. Güvenmeyeceksin. Takım arkadaşın olsa güvenmeyeceksin.
Stay low. Keep your head down.
Divídanse. Encuéntrelos, están aquí por algún lado.
Don't move. Let them pass.
Avisa cuando tu área esté despejada.
Okay, on my lead, we run for the wooden hut. Now.
Yani bu omuz alma gibi bir animasyon düşünememişler mi yani? Ya da bizim şu an Woods'u omzumuzda olduğunu falan mı san-, sanmamızı istiyorlar?
Don't move. More patrols passing by. On my go, we head for the grass.
Shit! They've spotted us, Mason!
Yani adamlar beni görmese de eğilik duracağım. Bunu istiyor. Ayağa kalkınca biri ayağa kalktı diye haber gidiyor tabi.
On my go, we head for the grass.
Shit! They've spotted us, Mason!
Allah Allah. Olduğum yerde kafamı çevirdim ve gördüler yani. Diyecek bir şey yok. Nasıl düşmanlara sahibiz bilmiyorum. Hani don't mu? Tamam. Hiçbir şey yapmayacağız.
On my go, we head for the grass.
Shit! They've spotted us, Mason!
Peki bu neydi şimdi? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
More patrols passing by. On my go, we head for the grass.
Shit! They've spotted us, Mason!
Ha, bug mı oldu? Ne oldu acaba? Allah Allah. Nasıl görülebiliriz ki böyle bir durumda? Olduğum yerde durunca görülüyorum.
On my go, we head for the grass.
Comiencen la búsqueda en el puesto uno y desplácense hacia el oeste.
Si no nos encontramos antes de que caiga la noche, no los vemos de nuevo. En cuanto los encuentres, avisamos por radio cuál es tu posición.
Pongan hombres en los perímetros para que se cuelen.
Stay close.
Yavaşça ilerliyoruz. Yani gizlilik oyunları hayran olsam da bu oyunda gizlilikler biraz garip yani.
Tienen que estar cerca. Ellos no pueden haber ido muy lejos.
¿Cómo sabemos
Tabii bir kafayı yönettiğimiz oyunda
Hold position. Right in front of us.
Tenemos que encontrarlos o estamos jodidos.
ne beklersin?
Quiero agarrarlos con vida.
Tú puedes salir también.
Okay, we're clear.
Te van a encontrar.
Move out of the grass.
Hmm, koş koş koş.
You'll be okay, Frank. I'm gonna radio for help.
Yani biz radyo bulmaya gidiyoruz bu arada.
I'll take care of Woods.
Radyodan orduya haber yollayıp
Watch yourself up there. Try not to draw any more attention.
buraya getireceğiz ve buradan kaçacağız yani. Çünkü helikopterin patladı ve kaçış yolu yok şu an. Bu arada oyun bize picklock tekniklerini öğretiyor. Ve bu da oyuna yeni eklenen özelliklerden biri. Böyle tuzak kurabiliyoruz mesela. Kaçarken buna saplanıp öldürebiliyoruz insanları.
Do you need to be reminded of just how I deal with those who offend me? Mullah Rahman. Do not concern yourself with local politics. Prosta marionetka.
Menendez
Как ты. Dile. Как сказано.
You're a dead man unless you do exactly as I say.
radyocu galiba şu an. Bu da elebaşı olabilir.
Tune the radio to.
Oyunun kötü karakteri. Fakat şu an gençliği tabii ki.
You are going to kill me, see?
No one move or this fucker gets it!
El americano le está diciendo que no se muevan.
Shut up!
Él piensa que está en control, pero él no es.
I said shut up! Lower your weapon! I swear to God, I'll kill this bastard!
Los americanos no saben nada sobre la lealtad.
Yine Amerika'ya laf etti.
Quizás nosotros deberíamos demostrar.
Olay çıkar.
You son of a bitch!
Bombayı çıkardı. Ve vuracak mıyız? İzliyoruz sadece. Bıçağı yemedik. Vurduk ve kaçıyoruz. Bu da ölmemiş galiba.
Hudson, we're moving! Get to the beach!
Ölmemiş olabilir.
Did you secure evac? Negative, we're on our own.
Kaç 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 kaç.
Head for the river!
Şuraya bir tane koyalım işte. Tabii üstüne basınca bir şey olmuyor.
Damn it, Mason! Sounds like half the village is on our ass!
Bu tuzaklar bize göre değil.
What the fuck happened back there?
Can it, Hudson?
Kaçıyoruz buradan.
Just keep moving!
Silahını aldık onun.
They're closing in on us! We gotta buy some time!
Evet, şimdi koruyacağız burayı.
Use the poacher's platform to snipe! Get up high! Provide cover fire!
Bir şey yok gibi aslında.
We gotta get moving, Hudson! Throw smoke!
Smoke out!
Grab Woods!
Atsın. Sis bombası attı.
I got him!
Sis atma oç.
Let's go!
Evet, kaçıyoruz. Her zamanki gibi. Bu bölümlerde biraz Rambo esintisi olmuş. Ya, Rambo izlediyseniz.
We gotta make another stand!
Bir ordu peşimizde.
Get Woods in cover!
Rig some animal traps!
<laughs> Epik bir öldürüş oldu bu arada. Söylemeden geçmeyeyim.
They're still coming!
Of, tam kafama bomba yedim.
Ah, keep firing, Hudson! We gotta make a run for the river!
Of.
Throwing smoke!
Çok iyi atıyorlar.
Go! Now!
Hayır. Hayır. Tövbe tövbe. Adam yanıma kadar gelip R P G attı. Yani çok zeki gerçekten. Tek silah o verildiğine göre onu atmalıyım diye düşündü.
They're still coming! Ah, keep firing, Hudson!
Allah Allah. Garip. Görmediğimiz yerlerden, duymadığımız ovalardan ateş yiyoruz.
They're still coming!
Bu arada çok öldüm. Özür dileriz fakat hani yapacak da bir şey yok. Adamlar R P G ile vuruyorlar.
Ah, keep firing, Hudson!
Neyse ben gideyim bir temizleyeyim oraları.
We gotta make a run for the river!
Bak bak bak.
Throwing smoke!
Hudson'a bir şey yok. Bana.
Go!
Hepsini bana, hepsi beni öldürecek.
Come on, Woods. We're getting out. I got you, brother.
Kaç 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 kaç.
Keep moving!
Şuraya bir bırakalım bir tane.
Damn it! M G truck on the waterfall!
I'll deal with it! Get Woods in cover!
Evet. Makineli geldi bir tane oraya. Silahımız tabanca. Ne yapacağız bilmiyorum.
There's too many of them!
Incoming mortar!
Gitmedi. Bunları tek tek de alamayız ya. Bir olay olacak yine belli. Böyle bir saklanalım diye ölmeyelim. Bu zaten kafası var sadece.
Grab Woods!
Woods'u al dedik. Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Aman.
There's a boat on the beach, come on!
Çok iyi. Kaç kaç şimdi, kaç kaç.
Come on, Frank. Come on, we're getting out.
Hadi hadi gideceğiz buradan.
No.
Bu arada helikopter kimden acaba?
Fucking Russians. Damn it, no way out.
Rusyalılar diyor. Kaçacak bir yer yok. Nasıl ya?
What?
Hayır. Şanslıyız demek ki.
You thought I would leave you, huh? Hurry! Come!
Savimbi işte bizi bırakmadı. İlk bölümden tanıdığınız.
Well, we got him, Mason.
Yine yanımızda oldu. Evet. Hudson bu arada vurulacaktı. Ama burada kim var?
Can't kill me.
Frank Woods var. Beni öldüremezsiniz diyor. Şimdi bölümde böylece hafiften geçmiş oluyoruz.
You can't kill me. Thanks to your old man. Put it all on the line for me. For honor, friendship.
Yani Woods gelecekte konuşuyor.
Yeah.
Dostluk ve onur.
It's just like you, kid.
Baban aynen senin gibiydi diyor. Onu da severdim. Evet, bu bölümde Woods'u kurtarmış olduk. Woods yakalanmıştı. Fakat birine düşmanlık oldu farkındaysanız. Öldüremediğimiz bir karakter var. Menendez. Ve oyun işte bu görevden başlıyor aslında. Bu görev sonucunda Menendez'in işte büyük bir terörist lideri olmasını anlatıyor. O bölümleri de göreceğiz. Evet. Yani bu bölümü yaptık arkadaşlar. İkinci böl-, üçüncü bölüme geçeceğiz böylece. Bu bölümde David Mason oynatacağız. Myanmar iki bin yirmi beşte geçen bölüm olacak ve güzel bir bölüm. Evet. Dinlediğiniz için teşekkürler. yirmi bir dakika olmuş. Ve ben Furkan Kızılbağ. Black Ops ikinin üçüncü bölümünde görüşeceğiz. Hoşça kalın.